Eşek, senin ağzınla fırın mı yapayım? Fırınlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Fırınlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Eşek, eşek senin burnunla çeşme mi yapayım? Aa, çeşmeli dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Çeşmeli dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Eşek, eşek senin kuyruğunla kamçı mı yapayım? Oo! Kamçılı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Kamçılı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Eşek, eşek, senin gözünle, seni eşek seni, fincan mı yapayım? Fincanlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Seni eşek seni. Fincanlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Fincanlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Fincanlı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy?